Bazen seanslara danışanlar geliyor. Oturuyoruz böyle karşılıklı. Onun sesini duymakta o kadar çok zorlanıyorum ki. Hatta bir tanesi de bir gün şöyle dedim. Hep böyle içinizde içinizde mi konuşursunuz dedim. Danışanım gitmiş bu cümleyi günlerce düşünmüş, üzerinde kafa yormuş. Bu insanların genelde yakınmaları ne biliyor musunuz? Bize gelme sebepleri duyulmuyorum, anlaşılmıyorum. Biliyor musunuz, çoğu zaman eksikliğinden şikayet ettiğimiz şeyler aslında en çok kaçındığımız şeylerdir. Sesinin duyulmadığını söylüyorsa bir kişi, fark edilmemek için bilinçsizce her yolu deniyor demektir. Konuşurken alçak sesle konuşur, en uygunsuz anı seçerek konuşur, kendisine söz verildiğinde hızla geçiştirir, o an ne söyleyeceğini bir türlü aklına getiremez. Çünkü gerçekten duyulduğunda ne yapacağını bilmez bu kişiler. Böylece duyulmadığını düşündükçe de daha görünmez olurlar. Biz o danışanımla önce sesini, sonra duruşunu, sonra kıyafetini konuştuk. Ve konuştukça, kendiyle çalıştıkça inanın o kadar da güzel oldu ki.